Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere tez formatlama nasıl yapılır, tez yazımı ve düzenleme şablonu ile alakalı oldukça önemli bilgiler vereceğim. Elbette arkadaşlar tez yazmak uzun bir süreç ve bu süreç içerisinde desteğe, yardıma ihtiyacınız olacaktır. Bu da son derece normaldir. Dilediğiniz şekilde bizlere WhatsApp hattımız üzerinden veya telefonla arayarak tamamen ücretsiz şekilde teknik anlamda bilgi alabilir, yine fiyat bilgisi alabilir ve aklınızdaki soruların tamamını sorabilirsiniz. Arkadaşlar tez formatlama e, nedir? Kısaca e, bununla başlayalım. Tez formatı üniversitenin belirlemiş olduğu yazım kurallarına uygun şekilde tezinizin düzenlenmesi. Kısa kısa anlatmak gerekirse yazı tipinden tablo, kaynakçaya, satır aralığına, başlık stillerine gibi birçok alanda e, düzenlemenin yapılmasına tez formatlama deniyor arkadaşlar. Bu tez formatlama işlemlerinde e, her üniversite kendisine özgü bir şekilde bir tez yazım kılavuzu belirler ve buna uygun olmasını ister. Bu da o aslında son derece normaldir. Temelde birçok benzerlik söz konusu olsa da örnek vermek gerekirse Ege Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi'nin tez yazım kılavuzu arasında bazı farklılıkların olması da normaldir. Şimdi arkadaşlar tez formatlama adımlarına bakalım. Şimdi genel, e, kenar boşlukları genellikle soldan dört santim, sağdan iki buçuk santim, e, yukarıdan ve alttan da üçer santim şeklinde olur. Sayfa numaraları alt ortada ya da sağ altta olur. Birçok üniversite böyle yapar. Genellikle bu yazım e, yazı tipinde de böyle arkadaşlar. Times New Roman veya Calibri, genellikle artık Times New Roman çok daha aktif şekilde kullanılıyor. Metinler on iki, dipnotlar on punto şeklinde olur. Satır aralıkları hemen hemen her tezde bir buçuk şeklinde olur. Başlık düzeninde arkadaşlar büyük harf ve kalın şeklinde olur. Alt başlıklar küçük harf ve italik şeklinde olur. Numarası da bir, bir nokta bir. Bunu da yine tez derslerimizde, numaralandırma derslerimizde göstermiştik. Tablo, şekil ve ekler. Tez formatlamada belki de en fazla kafa karıştıran, en çok öğrencilerin ya da akademisyen adaylarının bilmediği soruların başında tablo, şekil ve ekler tez formatlamada nasıl yapılıyor? Arkadaşlar şimdi şurada görüyorsunuz üç nokta bir katılımcıların yaş dağılımı. Bu şekilde olacak hepsi. Yani atıyorum ee, tablo bu üç diyelim. E, atıyorum üç tane şeyiniz varsa üç nokta bir, üç nokta iki, üç nokta üç şeklinde gidecek. Yine e, bir diğer merak edilen konulardan bir tanesi de kaynakça ve atıf stili. Her üniversiteye göre değişir ama genellikle A P A stili çok daha uygun, e, yaygın bir şekilde kullanılır. Metin içinde yazar, virgül, yıl şeklinde atıflar yapılarak devam edilir. Tez formatlama aslında oldukça kolay ve basit bir işlem ancak öğrenciler yoğun çalışma temposunda ve tez yazım sürecinde buna hakim olamıyor.
Yazım e, videomuzun hemen başında da söylediğimiz gibi tez formatlamayı biz sizlere kurumsal ve profesyonel şekilde yapıyoruz. Dilediğiniz şekilde hem web sitemiz aracılığıyla hem de WhatsApp hattımız üzerinden veya arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Tamamen ücretsiz teknik destek ve uzman danışmanlarla birebir telefon görüşmelerini de yine hiçbir ücret ödemeden yapabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.